Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Oyuna yeni karakter gelmiş. Oyuna yeni karakter gelmiş arkadaşlar. Bugün ona bakacağız. Star Drop'um nereye? Bir elmas. Allah. Aha. Bir. İki. Üç. Bakın arkadaşlar, ben daha videolara başlamadan önce on yirmi tane efsane bir Star Drop açtım. beş altı tane. İçinden hiçbir şey çıkmadı bunların he. Evet arkadaşlar, şunları toplayayım da. Evet arkadaşlar. Knockout. Evet arkadaşlar, bunlardan bahsediyor işte. Şimdi karakterimizi seçelim arkadaşlar. Ben Mandy seçerim. Evet arkadaşlar, girdik şu an. Evet arkadaşlar, şu an beş saniye içinde başlayacak. üç, iki, bir. Başla.
Candy. Not. When I need them.
Allah.
Mean like a jelly bean.
Gitti. Oğlum internet çok kötü. Ee, bomba. Ne oldu hiçbir fikrim yok ama yine de kazandık. Değişik. Evet, geçebilir misin artık? Hı.
Yeni özelliğimiz açıldı. Neymiş bu? Bir düşman. Kalkan vardı ya sanki. Hemen sonra şeytanın öfkesinden ateşle. Şeytan öfkesi süper özelliğinde şeytani mermiler ateşle. Bir tane kalkan gibi bir şey vardı ya. Değişik bir şey, bunu alamıyorum. Bunda kalkan yok muydu ya? Hasar aldığımda süper özelliğim de var. Okey. Şimdi işte başlıyoruz. Bu arada yalnız internetim kötü olmasına rağmen kazandım orada.
One taste is all it takes.
Let's do this.
Bak daha maça başlamadan internet kötüler. Kimin nerede olduğu anlaşılmıyor ki. <laughs> Bak eleman ölecek ölecek. Ölmedi. Bak abi zaten bizim elemanlar bok gibi oynadığı için. İnternetim çok kötü. Nereye gideceğim? Arkadaşlar normalde kazanmışızdır belki, hiçbir fikrim yok. İnternet sonunda bağlandı, Allah'a şükür. Bu arada ben kazandım sayıyorum. Çünkü internet affedersin de B O K gibi. O yüzden. Aga da
Try my special candy.
he.
<laughs>
Bir dakika arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, geri geldim.
Try my special candy.
İnternet kötüydü çünkü çok şey vardı. İnternet belki biraz daha iyidir. Hiçbir fikrim yok. Allahu Ekber. İnternet düzelmiş mi? Hiçbir fikrim yok.
Try my special candy.
Tamam, düzelmiş. Hop. Hadi. Çık ortaya da görelim. Oha, adam duvarın içinden sıkıyor. Böyle bir hile mi var?
Sugar Blast!
Ama bunu hak etti. Ben bir şey yapmadım bak. Gerçekten hak ettin ha Arhip. Toksiklik için değil. Toksik olan onlar.
Moldy Mint!
Oğlum bu mallar nasıl kazanıyor ya? Adam duvarın içinden sıkıyor ya. Yemin ederim ya. Supercell şu bak atışlarını düzelt yoksa sileceğim ha. yirmi sekiz kupamı silip geri yükledim de vermezsen o zaman anasını ya. Adam duvarın içinden sıkıyor ya. Böyle bir hilecilik mi var ya?
Try my special candy.
Bak bak bak. Aga hileciliğe bak. İnternete bak ya. Adamın oynayışa bak. Adam duvara sıkıyor yemin ediyorum ya. Gidecek bu da ölecek. Razist midir nedir? Allah ya. Kaç.
İnternetim kötü salak. İnterneti kötü olan kişiye saldırmasını bilirsin. İnternetim kötü mesela, bak nasıl da saldırıyor. Heh, okey. Aga ben çalın içinde dururum.
Sugar Blast!
Ne oldu bro? Kimse var mı hadi?
What are you, caramel?
İnternete bak, yemin ederim çıldıracağım. Kazandım sayıyorum. Bu yüklemeyi bu, bu uygulamayı yükleyince oldu bu arada.
Special candy.
Bak yirmi sekiz bin yüz elli kupa. Az önce kaybettim, kupa kaybetmedim bak. Supercell bak. İnternetimi ve oyunumu düzelt.